değil nidası olan program. Priction. Efendim bugünkü konu çok mu çok tatlı bir de uzun. Ama diyeceğim bunu mecburen diyeceğim çünkü. <laughs> Öyle onun tanıştırıldım. Üzerinde... <laughs> onun üzerineydi. Sevgili Can Oflas. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim teşekkürler. Siz nasılsınız efendim? <laughs> İyiyiz. Senin oralara pandemi nedir durum? Ee, herkes de aynı ya. Uruyu bayağı iyi uğradı yani. Bayağı aylarca kaldı biz dedi. Ama ben tabii müzisyen olduğum için işte bol bol şarkılar, Size türküler... Size yaradı bu ya? Ee, konser olarak yaramadı çünkü ben tam ah, konserlere evet. başlamıştım. Böyle turneler falan planladığımız bir süreçti. Ee, tam böyle işte bütün ekipmanlarımın gerçekten böyle hazır olduğu bir süreçte bu patlayınca biraz daha eve, stüdyo kapandığımız... Ama üretim olarak gerçekten iyi oldu için yani. Ama kanalın çok güzel gidiyor. Teşekkür ederim. Bir tane video koyabildim High and Dry videosu. Biraz da aranjör olarak başka bir sürü iş yaptığımız bir süreç tamam. oldu. E, hatta işte babacım stüdyolarına güvenle birlikte her hafta işte Deniz Ünlü birlikte her hafta böyle bir sürü süreçten geçtik. Böyle bir kendi kendine kalmak nasıl geldi sana? Bana iyi geldi. Benim ihtiyacım var. Sevgili Büşra da burada menajerim. Onunla hep konuştuğumuz bir süreçti. Yani ya bir ara ver. Hani kendine bir, bir, beş gün bir ara ver. Yok benim ara vermem lazım. Daha böyle bir şey yapmam lazım diyordum. Şimdi ara vermek zorunda kaldım tabii Oo, değsin o zaman. Aynen biraz böyle bir kendime <laughs> döndüğüm, böyle daha böyle kitaplar okuduğum, kendi istediğim dizileri izlediğim bir süreç, yemekler yaptığım, ee, vegan kekler yaptığım bir süreç oldu. Allah Allah, Aynen. dur bir dakika, bir şey, bir dakika. Bir şeyler oldu orada. Bir yani. dakika şimdi, peki daha önce yemek yapıyor muydun? Bu kadar sık, asla yapmıyordum yani. Evet, tabii ki de bir mutfakta... Ha, yemek yapmayı biliyorsun ama. Bilmiyormuşum bence ya. Bu kadar, yani böyle bir soğan kesmekten tutun sarımsağı yemek. Ben hiç bunlara çok fazla girişmezdim eskiden. Şimdi her gün yemek yaptığım için daha işin içindeyim diyebilirim yani. O artık. zaman vegan bir tarif çalalım buradan. <laughs> vegan kek tarifimi şu an gerçekten çok iyi verebilirim. Hadi. Evet tamam hızlıca anlatıyorum. Ee, biraz şeker un var arkadaşlar işin içinde. Ya ama şeker un mu? Ya ne olacak ya biraz kilo alabiliriz zaten. Yulaf, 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 çiğ koyabiliriz onun yerine. Ha hayır Hindistan cevizi unu koyabiliriz. Evet. Ben yaptığımı anlatıyorum arkadaşlar. Kamerayla tamam. siz istediğiniz gibi evirip tamam. çevirirsiniz. 2 ee, su bardağı un. E, şu an yemek tarifi veriyorum YouTube'da. Yine yok mu açık mı? Nereden nereye? E, bir su bardağı şeker koyuyorum. Onu böyle bir ettim. Kabartma tozu, karbonat, bir çay kaşığı. Tabii ee, tabii yeter o kadar. Falan yani. azıcık az, bir tuz ekliyorum. Böyle karıştırma o kenara durdu. Ondan sonra hızlı anlatacağım. Evet. <laughs> Kelimi öyle arkadaşlar. Ya. Yani. Deneyeceğim. Güzel oluyor, hızlı oluyor. Ben alıştım Güzel. zaten. Eskiden hep böyle bakıyorum, şimdi ben de kendim denemişim. Biraz terledim bu arada, şey oldu, gerildim. <laughs> Tarif verirken yani. Hiç Birazdan böyle... bir mola veririz, şimdi olur, bir olur. estiririz. Peki. Y yemek yaparken şarkı söylüyor musun? Yok müzik dinliyorum daha çok böyle arkada. <laughs> ya <Yani gülüyor> podcast falan tarz ya dinliyorum. podcast biraz zor oluyor çünkü çok ses oluyor. Hmm. Kulaklığımı takarsam, takarsam podcast dinliyorum ama böyle daha çok yemek yaparken yaptığım yemeğe göre müzik tarzı değişiyor. <laughs>